Merhaba arkadaşlar. Lanetlenme kalkanı üretiminde da yani Sabri arkadaşıma öncelikle teşekkür ederim. Kıyamet kalkanı bunca zahmete girip yapıyorsun ama efsunu değiştiremiyorsun. Ürün müdürü Deniz mesela bu oyunu oynuyor mu? Ya da bu oyun için gerekli söz hakkı olanlar bu oyunu oynuyor mu? Bu oyuna o kadar güncelleme geldi ki hangisinden başlasan elinde kalır. Bu oyunun ana merkezi Anadolu sunucusuydu. Gidin bakın server'a, işler acısı. Netis etkinliği iyi güzel, insanlar zırhını yaptıktan sonra oraya da uğramamaya başladı. Oysa ki yapsalardı demirci katını şeytan kulesindeki demirci gibi orası ömür boyu işlenirdi. Hatta savaşların çoğu oradan dönerdi ve orada insanlar savaşmaktan bile çekinmezdi. Zula diye bir mağara var. Alt katta saatte bir, üst katta iki saatte bir C kıtlığı var. Ve orada bir anahtar için birbirine giriyor millet. Anahtarı kapan keyfi yerinde olur tabii ki. İşi gücü yoksa hele ki yirmi dört saat vardiyalı bu oyunu oynuyorsa keyfi hep yerinde olur. Gündüz işte çalışıp akşam gelip bir de anahtar için savaşmaya açıkçası benim hiç zamanım yok. Bahsetmiştim, kendi işimi de kurdum. İki işte birden ilgilenince zaman daha da kısaldı. Anlayacağınız odur ki yılan silahına artı basmanın yolunu Alastor'a bağlamalarına dediğimiz bir şey yok. Alastor'a girmek için anahtar değil Zula kesme görevi yapsalardı bunun kime zararı olurdu ki? İki saatte bir Zula reisleri çıkardı. Herkes grup şekilde giderdi. Bir tane Zula reisini keserdi ve görevi tamamlardı. Alastor'a girerdi. Bu şekilde piyasada Von baloncukları bile patlamazdı. Yeni bir güncelleme daha geldi, Sungma istilası. Haftanın her günü açıksa ve oyuncu dört kere girebiliyorsa neden zaman süresi koyuldu ki? Her girişe yeni bir portal koyarlardı. Her bir portalın bir süresi olurdu. O sürede kimler girerse o kişiler yapardı. Bu oyunun zaman kuralına göre oyuncu oynatmak yapmadıkları son şeydi. Oysa ki ben kendi grubumla istediğim zaman günlük girmeyi istiyorum yani. Ben orada zaman öldürüp oyun oynarken bir başkasının gelip sırf düşenleri toplamak için ölmemeyi zorlayıp peşinden yaratık e, götürüp getirmesiyle zamanımı çöpe atmasını istemiyorum. Kişi günlük girdiği zaman çıktıktan sonra portal onun için kapalı ama girmeyen için açık olmalı. Girişe tıkladığın zaman her yeni portalın süresini oyuncu orada görmeliydi. on dakikada bir, yirmi dakikada bir portal açıl, e, açılması gerek, gerekiyordu. Baktık ki yanında birileri yok. Bir sonraki portala girişi yapardı. Yapmak isteyenler. Bu oyuna hep harcasak da keyif almıyoruz artık. Lütfen bu gidişatı düzeltin.